Evet, herkese yeniden merhaba. Ee, bugün bilindiklerin aksine ızgara köfte yapıyoruz. Değişik bir köfte. Yumurta yok. İçinde salça var. Ben bir kilo kıymadan e, iki baş büyüktü benim soğanlarım. üç de kullanabilirsiniz. Soğan rendeleyip suyunu sıkıp içine ekliyoruz. üç tane e, baş sarımsak rendeliyorum. E, ve diğer baharatlarını atacağım. Bu bilindiklerin aksine güzel yumuşak bir köfte oluyor. Yumurta katmamamın sebebi e, bizim köfteyi sertleştirmesi yumurtanın. E, biz ben bunu böyle par küçük küçük yapıp e, buzluğa atıyorum e, ve parçalar halinde sayılı e, streçleyip koyuyorum. Daha sonra yemek yapılacağı zaman çıkartıyorum. Şimdi diğer baharatlarını ya da işte e, malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi maydanoz ve dereotu attım az bir şey. Siz dereotu atmaya da bilirsiniz. Ben dereotunu sevdiğim için ekliyorum. Maydanoz da isteğe bağlı, hani yoğunlukta ekleyebilirsiniz. Şimdi buna iki yemek kaşığı dolu dolu biber salçası ekleyeceğim. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Ama biber salçası daha lezzetli oluyor. Şimdi yemek salçamı da ekledim. E, yemek salçamı diyorum, biber salçamı da ekledim. Ee, şimdi benim panko vardı. Yani ekmek kurum. Ee, bunu işte galeta ununu da kullanabilirsiniz. Onu ekleyeceğim. Ekmek kurumu da ekliyorum. Pankomu. Bunu yoğururken yavaş yavaş eklerseniz daha iyi olur. Birden hani e, yaklaşık şu anda e, iki, bir buçuk çay bardağı kadar falan attım. iki çay bardağını herhalde karşılar diye düşünüyorum. Baharatlarını atacağım şimdi. Ne kadar tuz, ne kadar onları göstereyim. Şimdi iki tatlı kaşığı dolu dolu tuz ekledim. Kırmızı toz biber ekledim bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir çay kaşığı sumak ekledim. Başka neler ekledim? Bunları ekledim. Benim ayrıca emzirken aldığım kimyon otu, e, kimyon otu diyorum, çemen otum vardı. Bu da köfteye lezzet veriyor açıkçası, çemen kokusulu, ama çok fazla eklemiyoruz, az bir şey. Bundan da bir çay kaşığı kadar ekleyeceğim ve bunları yoğurmaya başlayacağım. Şimdi ben buna kalan e, galeta ya da işte kuru, ekmek kurusunu da ekliyorum. Ve buna ne söylemedim ben size? Zeytinyağı az bir e, yaklaşık e, bir çay bardağı kadar, organik de olursa daha güzel olur. Zeytinyağı ekliyoruz. Evet, zeytinyağımızı da ekledik. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Evet, biz bunu önceden tanıtımını yapmış olduğum ızgaram vardı elektrikli, onu da yapıyoruz. E, İsterseniz İzmir köfte şeklinde falan da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde.
Böyle güzel, koyu, yumuşak bir kıvam aldı. Salça buna çok lezzet veriyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi bunu parçalara ayıracağız. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yaptım boyutlarını. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz e, köftelerden. Oval bir şekilde yuvarladıktan sonra iki parmağımızı uzunlamasına bastırınca bu şekil çıkıyor. Ben bu boyutta yaptım. Siz küçük boyutta da yapabilirsiniz. Bunları e, üst üste dizmeyeceksiniz. Her ara katına streç film gelecek. E, ve e, bu şekilde buzluğa atacağım. Aralarına üst üste yapışmasın birbirine yalnız. Dikkat edin. Yan yana koyarsanız böyle ya da dik dik, bu kasaplardaki gibi dik dik koyarsanız yapışıyor ama o zaman da sayılı koyun mümkünse. Ee, sayılı koyarsanız daha iyi olur. Ben yan yana böyle yatay şekilde koyup arasına streç film sarıp e, üst üste o şekilde diziyorum. Yapışmadan daha güzel oluyor. Yapacakları şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendi yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın.